Bugün kartlarımı göstereceğim. Şu kadar ton kart var. Daha bugün aldık kartları. bir. Zidane. iki. Torreira. üç. Yine Zidane. dört. Rodrigo. beş. Yunus Akgün. altı. Enner Valencia. Fekir. Bellingham. Akgün. Bellingham yine. Bellingham. Akgün. Lewandowski. Ee, böyle bir tane futbolcu. Foden. Sterling. Willian Arao. Ribery. Rossi. Messi. Bu ne lan? Böyle bir tane şey. Bakasetas. Vitor Hugo. E, Mudryk. Enner Valencia. Nabil Fekir. Fekir ve yanında bir tane daha Zidane çıktı. Yine Zidane. Torreira. Torreira. Zidane. Messi. Matus. Tamlik. Havertz. Kerem Potter. Diego Rossi. Ribery. Lincoln. Rodrigo. Fernando. Torreira. Zidane. Torreira. Cody. Galatasaray Stadyumu. Yazıyor ki Galatasaray Nef Stadyumu kapasitesi elli iki bin iki yüz seksen. Mbappe. Ansu Fati, Josi, Josi, Josi. Sonra devam.
M on altıyı neden yasaklayın biliyor musun?
Ee, Hakimi, Neymar, Messi, Lewandowski, Vinicius Junior, Ronaldo, Ronaldo, Muhammed Salah, Beckham, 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 Hacı, kimmiş, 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 hep aynı kartlar ya bunlar.
Vietnam Halk Ordusu'yla çarpışan bir çift adamdı. Köyüne yıkılmış savaş eşliğinde. Öyle yaşıyorlar ki biz gelene kadar hiç silah görmediğimiz Bazen sanki düşmanımız düşman. Peki kapana dayandıkları zaman ne yapacaksın?
Bruno, e, Martinez, Leo Martinez, Jamal Musiala, Musiala, Valverde, Jamal Musiala, Ansu Fati, Fredrik, Fredrik, Lincoln, Joao Felix görüyorsunuz.
O zaman silah imkansız. Pekala, kuzey sahiline varmak için kırk sekiz saatimiz var. Seko, orada ne yaptığını biliyor musun? Evet, babam araba tamircisi. Bunu yapamazsan beni reddeder. Tabii beni bir daha görürsen.
Kulusevski,
Orada dur bakalım Rusya bizim müttefiğimiz.
Kulusevski,
Şimdi onlarla savaşa mı girdik yani?
Kulusevski, Bellingham, Great Bale, Rodgers, Alaba, Sancho, Krulle, Dani Olmo, Enzo Fernandez, Enzo Fernandez, Dani Olmo, Dani Olmo.
Soğuk savaş diyebiliriz. Soğuk savaş derken? Yaz aylarında savaşmıyorlar mı? Dünya şampiyonu oldu mu bari? Yaklaşamadım. Eskiden iyiler miydi? Onları tutuyorum. Sen nerelisin? Detroit. Evet tabii. Tiger. Onlar bu sene iki maç kazandı mı? Bilmiyorum ki.
Şu anda
Ortadan açmalı değil mi yine?
Hey, sence kavgayı kim kazanır?
şu anda şu kadar kart söyledik
Kaplan mı ayı yavrusu?
Koltuklar şeydeki gibi.
arkadaşlar. Ben iki dakika şunları ya da boş ver.
Murat Ticaret'te baktığımız gibi.
Bebektir.
Ne ne?
Şunu şuraya
Kaplan yavru ayı.
Onlar iyi Onlar, onlar iyi.
alalım. Şimdi Rashford,
İyi düşünmek gerek.
Şeysi var.
Bruno Silva, N'Golo N'Golo Kante, Sanger, Romario,
E iyi onlar oğlum, sen niye şey diyorsun o zaman? O koltuklar benim hoşuma gitti ya. Şeyler, sandalyeler.
Şeysi var. Bir tanesi puf.
Maradona, Maradona, işte bu.
Sandalye, dört sandalye birden bir gibi bir şey oluyor ya.
Salih Uçan, Musa Divari, Lewandowski, Kurvella,
Ben puf istemiyorum. Ona da iki sandalye istiyorum dedi. Tamam dedi.
Boş ver.
Kurvella, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler, Son, Ribery, Merih Demiral, Aubameyang, Courtois, ne la bu?
İstemiyorum yani. Normalde pufluymuş o. Modeli öyleymiş. Ama ben puflu istemiyorum. İki tane sandalye istiyorum dedi. Tamam dedi.
Ha, Marchisio, Mili, Milito, Dinatle, Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı, Begor, Yusuf Yazıcı,
Şeysi kaç santim? kırk mı kırk beş mi?
Boyu benim dediğim gibi tam bir doksan.
Ivan Perisic, Rabiot,
Hmm.
Eni de
Minkol, Bafetimbi Gomis,
Kaç? Büyükmüş ya.
kırk yedi ama şeyi dışı içine doğru.
Trezeguet, Abdülkadir,
Tam böyle büyük değil.
ee, ne la bu?
Eni
Manuel Sperson, The Maria, Patrick Van, Arda Güler, Arda Güler, Emre Mor, Emre Mor,
Tam böyle masamda ben modelini isterim. Kapanışı bir buçuk, açılışı bir sekizdi. Kapanışı bir buçuk, açılışı bir sekiz.
Tamam işte tam işte.
bakayım Valverde ve Emre Mor. Burada bitti. Sıra burada. Hadi bakalım. Hernandez, Rafinha, Depay, Bonucci, Sane, Valencia, Weghorst, De Paul, Davies, Bakasetas, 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 Filand Mendy, bitmedi.
Dostum zaman yolcusu gibisin.
Thomas, Christian
Yeni mucit
Bu doğru olabilir mi?
Atsu, Allah rahmet eylesin.
Zaten ya. Çinli bir madenci Çin'de deprem olmuş.
Kaan Ayhan, Hector, Busquets,
Depremde madenin altında e,
Bu sakalın altındaki kişi hoşuma gidiyor Tiger.
Busquets ve
Umarım teknolojinin
kazı yaparken
Benzema,
sahnede en yukarısına götürür.
yıkılmış maden.
Çünkü omuzundaki işler
on yedi yıl sonra sağ çıkmış.
Benzema, Mane, Ramos
Hayvanın görüşünü
Maden yerin altında nasıl
ve
Dünya
yaşayabilecek?
Ramos ve Benzema, Mane,
seviyesiyle ilgili tecrübe
Maden.
N'Golo,
Yani
sesi
Mane, Kahveci, Rossi,
desen ki bir gün kaldı, iki gün kaldı tamam da.
Hani yiyecek içecek varsa kalabilir.
Pedro, Diaz, bakın Diaz.
Yiyecek içecek on yedi yıl madende nasıl duracak?
Değil mi?
Sonra bir
Allah Allah, böyle bir pazar çıkmış.
Yine Diaz, Os bakayım. Ha, Sam Larsson. Sonra Ömer Toprak, Pogba, ee, ha, Barta, Bartra, Kante, Valencia, Valencia bitmiyor.
Ağzım kıpırdıyor. Ne?
Kante, Ferdi, Ferdi ve yine Ferdi, Modric, Gomis, Goretzka, Goretzka.